Bugün bir siteye kargo götürüyordum. Sitenin girişindeki kapı birden açıldı. Dedim ki kapıdan içeri gireyim. İki bloklu bir site, bayağı uzaktı. Girdim içeriye, bir arabada uzaktan geliyordu. Durdu, bana bağırmaya başladı. O kapıyı dedi ben senin için açmadım dedi. Ben kendim çıkmak için açtım dedi. Dedim açıldı, ben de girdim dedim. Buraya kargo vereceğim 5-6 tane dedim. Ama dedi benim kapımın dedi kafası karışıyor dedi, bozuluyor dedi. Ben çıkmak için açtım, senin girmen için açmadım dedi. Hep senin gibiler yüzünden bozuluyor falan dedi. Ben de dedim ki ben de sizin için geldim buraya, sizin ve komşularınız için dedim. Ben de keyfimden gelmiyorum. Ben sizin kapınızın ne yaşadığını bilemem ki dedim. Açıldı, girdim insani bir şey olarak dedim. Hayır girmeyeceksin falan demeye başladı. Valla girdim dedim. Kargoları vereceğim, defolup gideceğim dedim. Sizin sitenizle uğraşacak halim yok dedim. Yoksa sizin sitenizde ne yapacağım ben dedim. Adam bağırındı çağırındı, sonra vardı gitti. Ben de seviniyorum, hoş geldin falan diyecek. İyi seneler falan diyecek zannediyorum. Böyle gülümseyerek gittim, adam bize demedik şey bırakmadı. Bu da böyle bir hatıra.